Kim terörle mücadelede azim ve irade sergiliyorsa onlara saldırmakla adeta zemin, bilhassa terörle mücadele alanında ismini altın harflerle yazdıracak İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya yapılan itibar suikastlarını, siyasi linç girişimlerini, zulme varan isnatları kaygıyla izlediğimizi, asla ama asla kabul etmediğimizi tarihe not olarak düşmek istiyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile ilgili konuştu.
Kim demiş Say- Sayın Soylu yalnız diye? Kim demiş Sayın Soylu kimsesiz diye? Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı görevini vatan ve millet sevgisiyle yerine getiren, gece demeden, gündüz demeden bölücü terörle mücadele eden mert ve milletperver bir devlet adamıdır. Hakkında ne söylenirse söylensin, bizim bölücülerle iş tutan, terör örgütlerine hayranlık besleyen odakların hayasız tezviratlarına aldırış etmemiz mümkün değildir.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli grup toplantısında C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aralarında bulunduğu altı siyasi partiden milletvekilleri hakkında Meclis Başkanlığı'na sunulan fezlekelerle ilgili de değerlendirmelerde bulundu.
Karma komisyonda dokunulmazlıkların kaldırılması ile ilgili görüşme mümkün olursa, Milliyetçi Hareket Partisi'nin komisyon üyesi olan değerli milletvekilleri oylamada evet diyecektir.
İYİ Parti lideri Meral Akşener de Bahçeli'nin hedefindeydi.
Mütakiben geçen hafta katıldığı bir televizyon programında otuz bir Mart seçimlerine gider, giderken Sayın Cumhurbaşkanı'nın toptan Kürtlere terörist dediğini iddia eden bu devşirme siyasetçi, halkı kin ve nefrete alenen kışkırtarak büyük bir suç işlemiştir.